Göz onun. Bildiğin bilemediğin öz. Onun emriyle göktedir varlıklar. Onun ya dediğin diyemediğin söz onun. Kelamı dudaktan dilden, gölgeden mi sandın? Hadi eller Urfa.
Yaroy yaroy yol gizli gizli, yol gizli gizli.
Onun emriyle göktedir varlıklar. Onun emriyle yerde kalabalıklar. Allah dilerse kavağa çıkar balıklar. Şu düzenli hayatı faldan mı sandın? Ah, faldan mı sandın? Bir de muhabbet edeceğiz. Anlatacaklarımız var, dinleteceklerimiz var. Onun için duaya ihtiyaç var.
Öncelikle bir bilgenin kitabında okudum. Diyor ki bir ülkede diyor yediden yetmişe herkes siyasetten bahsederse o ülkede diyor bilimden, ilimden, kültürden, sanattan, ekonomiden kimse bahsetmezse o ülke üçüncü sınıf bir ülkedir. Biz öncelikle güzelim Karaköprümüzü ilmek ilmek işlerken en güzel şekilde gerek ilime gerek eğitime verdiğimiz önemden dolayı yaptığımız öncelikle çok amaçlı salonlarla birlikte okuma evlerimiz ve yine bunun yanında öncelikle sanata verdiğimiz önemden dolayı yaptığımız müzeler ve bunun yanında yine kültüre verdiğimiz ehemmiyet ve önemden dolayı kazandırdığımız bu güzelim kültür merkezleriyle birlikte kültür programları gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Tekrar Taha Bey'e, ekibine öncelikle burada bulunduklarından dolayı ve bugün onları yalnız bırakmayarak burayı doldurduğunuz için ben tüm Hazirun'a saygılar sunar. Tekrar hoş geldiniz diyorum, şerefler verdiniz.
Metin Bey'e teşekkür ediyorum. Böyle bir güzel gece için bizi buluşturdu. Güzel bir şey. Bir bakıyorsunuz gönüller genişledi. Ne diyor? Elem neşrah leke sedrek. Allahu Teala Peygamber Efendimiz'e diyor ki senin gönlünü genişletmedim. İşte bazı sözler beyne değil gönüllere iniyor. İşte biraz önce de böyle Taha Bey'i dinleyince gönüllere tesir ettiğini gördüm.
Bir programın kalitesi de hep söylerim, icra edenin kalitesiyle dinleyicilerin kalitesi bir araya geldiği zaman çok harikulade işler çıkar. Bu tür faaliyetleri de çok önemsediğimi, bu tür faaliyetlerin de çok değerli olduğunu, modernin, medeni, zenginliğin, kültür, sanat faaliyetleri olduğunu her daim söylerim. Dolayısıyla Urfa'da gerek valiliğimiz olarak, gerekse belediyelerimizle birlikte bu tür programlar iki bin yirmi üçte çok daha yoğun yapacağını söyleyebilirim. Karaköprü Belediye Başkanımızı tebrik ediyorum. Belediyelerimiz güzel programlar yapıyor. Gerçekten yol yapacağız, içme suyu getireceğiz, binalar yapılacak ama asıl olan da bu tür kültür sanat faaliyetidir. Metin Bey de söyledi. Bir, bir memlekette siyasetten değil, ilimden, sanattan, kültürden bahsedildiği zaman birçok şey aşılmıştır diye düşünüyorum.
Sayın Zeynel Başkan da çiçeği takdim edelim. Çağırabiliriz buraya kıymetli hocam, bir resim alıp aşağı inelim.
Urfa'ya paşa geldi, tahta tebaşa geldi anam.
Ve şu soğuk havada evlerinizden çıktınız. Beni yalnız bırakmadınız. Yüzümü hak ettiniz. Allah hepinizden razı olsun. Biz de sizi alkışlıyoruz. Teşekkür ediyoruz. Huzurlu akşamlar Şanlıurfa. Eyvallah.
Dost elinden gel olmaza varılmaz.
Yani başta Talha Bora Öge'yi buraya getiren başkanımız Metin Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Biz yıllardır kendisini takip ediyoruz zaten. Radyo programlarından olsun, etkinliklerinden olsun. Bu geceyi de düzenlediği için başta Karaköprü Belediyesi'ne, daha sonra başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Ne diyeyim ben anlatmaya gerek kalmıyor. Güzellikler olunca anlatmaya gerek kalmıyor.
Talha Bora Öge zaten bir şey çok seviyordum. Bunu düzenleyen belediye başkanına falan da teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir etkinlikti gerçekten.
Çok güzel bir etkinlik. Bunların devamını diliyoruz. Zaten Talha Bora Öge'yi radyodan da takip ediyoruz. Sosyal medyadan. Teşekkür ediyoruz emeği geçenlere.
Çok güzel bir gündü. Zaten Talha Bora Öge de çok güzel bir insan sağ olsun. Çok güzel bir gündü. Şarkılar, her şey çok güzel.
Ben ilk defa geldim. Hiç böyle beklemiyordum ve çok güzel eğlendik.
Karaköprü Belediyesi Kültür Müdürlüğü'ne, başkan ve ekibine çok teşekkür ediyorum. İlk andan şu ana kadar konser yeni bitti. Çok güzel ağırlandık. İnsanların samimiyeti, bize sahip çıkışı, alkışları, her şey, salon yeni, her şey çok güzeldi. Ben beni ve orkestramı bu güzel gecede bizim sevenlerimizle, Şanlıurfalı canlarla buluşturanlara çok teşekkür ediyorum. Bugün Sayın Metin Baydilli de sahnede bu anlamda çok güzel bir şey söyledi. Yani bu salonları yapıyoruz halk için, insanımız için. Ee, hizmet, büyük bir hizmet. Çünkü burada insanlar çok önemli sahne etkinliklerine şahit olacaklar ve bunlar hem çocuklarımız, hem gençlerimiz, hem ailelerimiz için çok güzel kapılar açacak. E çok önemli hizmetler bunlar. Sadece bir yapı olarak bakmamak lazım. İşin manevi boyutu da var. E ben salonu da beğendim. Yani gerek kapasitesi, e, gerek akustiği, her şey çok güzeldi. Emeği olanlara Allah razı olsun. Çok teşekkürler.